Merhabalar arkadaşlar, bugün part iki geldi P U B G Mobile'ın. Arkadaşlar bir öncekisinde hep oyun oyun şey yapmıştı. Böyle zorlanmıştı, yapamıyordu. Ayarlayamıyordu kendisini. Çok ısındı telefon arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz iyi. Bozulursa part diyeceğim. P U B G bu kadar yapar diyeceksiniz arkadaşlar. Telefonumun çalışış şekli şöyle.
Eminim. Evet. Ha.
Her otuz üç yaşım var.
Oğlum sen az kalsın ki ölüyordum, ben kurtardım.
Canım da azalmış.
Kanka ben üç x'liyim.
Aa, dama gitmiş.
Burada adam. Kanka şurada var.
Bana
Ya. Bende de kalmadı da M dört parası yedim.
Hadi bunda on lira olsun.
Kanka benim
Para yok la bunda.
bu, bu da az önce daha az önce buzluk almasa getir buzlu.
Canına gittim. Kuş kalmadıysa git. Yanında çok fıstık tuzlu.
Soğuk kahve
Tuz kalmadıysa getir bana şoşlu.
kahve içerim buzlu.
Şu tepedeki kızın ismi şu şu. Onun gözleri bana şaşı.
Musa sprey attı arkada. Kanka drop var, araç var.
Yeah. Drop var, araç var, bu da demek oluyor ki.
<laughs> Ya
Bekle bekle. Eh.
abi ben Victor Reis anlamıyorum. Bi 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 bi. Hadi geliyorum arabam
Arkasa sallam. Kim var?
Yok. Salam. otuz dört yaşım var.
otuz üç otuz üç. Arkasa salam. otuz üç yaşım var. Ya ya. Burada burada.
Bak öyle. Salam. Lan. otuz üç yaşım var.
Ulan oğlum benim internet gidik ya.
Ya ya. M K. Gel.
Kanka benim oyun bozuk.
Oğlum adam sıkıyor. Kanka in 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 kaç kaç. Kanka kaç.
Kaçamıyorum oğlum. Öldüm değil mi ben?
Kanka adam geldi sana vuracak.
Kanka öldüm.
İleride.
Öldüm değil mi ben? Kanka ben çıkıyorum.
Kanka.
Kanka.
Kanka niye çıkıyorsun?
Kanka internet yanıt vermiyor.
Kanka
Bekle geleceğim. Arkadaşlar hemen girelim. Orada birkaç tane uygulama daha gördünüz arkadaşlar. Onlardan da size tek başıma oynadığım videolardan çekeceğim. Bir tane video atacağım. Hangisini? Hangisinin videosunu çekeyim diyeceğim. Arkadaşlar Delimine de çok iyi birisidir. Benim takipçilerim, tüm takipçilerim, bu videoyu izleyen tüm herkes ve takipçilerim, Delimine'yi takip edin. Ee, başka Sempatiko'yu takip edin. Başka kimi takip edin? Buang'ı takip edin. Bakın Buang. Buang'ı çok severim ben. Buang'ı çok seviyorum. Videolarını da çok iyi izliyorum.
adam var adam adam. Kanka adam gibi. Ben bir yana bakacağım. Kanka kanka. Kanka ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Kanka.
Geliyor.
Kanka. Kanka kanka kanka.
Arkamızda. Ona.
Vay anasını satayım.
Gel.
Arkada da biri var diyecektim.
Oha.
Al onu Şükrü.
Ölme.
Can doldur can. Yani gerçekten ilk yardım kitim yok mu ya? Kanka biraz daha sabret. O alan dışı kalacak.
Oha. Oha. Adam nasıl ya? altı x'liymiş. Adam ne güzel kasmış ki. Bende gölge bıçağı yok diye bir şey yok.
Kanka o zaman part
Sancet diye bir şey yok.
arkadaşlar part ikide bu kadardı.
Neymiş bu ya?
Yani ne yapalım?
Ne ne ne? Hı.
Bu kadar oldu yani. Kazanamadık. Arkadaşlar kanka part part iki idi bu. Videoyu bitiriyorum. Şükrü. Bekleyin arkadaşlar, Şükrü gelsin. Arkadaşlar yani eğlendik. Güzel maçtı. Şükrü kanka videoyu bitiriyorum.
Ne? Dur kapat.
Şükrü kanka videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar part ikide bu kadardı.
Ne?
Videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın. Arkadaşlar beş like gelirse e, beş like gelirse arkadaşlar Şükrü ile beraber veya Demir, Cihangir tekrar bir video yapacağız. Değil mi Şükrü? Siz onu evet deyin.
Hadi.
Şu an o müsait değil ya.
Kanka atsak ya bir tane de.
Ne?
Erencil.
Erencil mi? Ama kanka şarjım yok. Hadi varmış. Erencil olmaz ama takım ölüm maçı olur.
Kaç?
Ya şey aç. Dur kanka bana devretsene. Bana devretsene. Hangi şey açacağım. Silah oyunu çok güzel ya.
Arkadaşlar devrettik.
Silah oyunu da şans. Üç Bunu atayım, açayım mı? Santori.
Aynen bu güzel.
Orali.
Çay ocağına gittim oraleti muzli.
Kanka bunlar bayağı
Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu.
bujlu değil. Bujlu değil.
Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu.
Bujlu. Bak bale.
Tuzlu kalmadı.
Buj. Oraletim bujlu. Şaka.
Oraleti muzlu ya.
Oral.
Süslü muşlu kuzlu.
Oye. Bak ben söylüyorum. Oye.
Oraleti muzlu ya.
Oye. Oraletim muzlu. Kal, mu, muzlu kalmadıysa getir kal bujlu.
Kanka sen başlat. Çay ocağına gittim oraleti muzlu.
Yanına iyi
Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu.
kalmadıysa getir şoşlu.
Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Tuzlu kalmadıysa getir bana şoşlu.
Soğuk.
Şu tepedeki kızın ismi kuçu.
Bak dur soğukta bak dur kanka sus sus.
Şu şu.
Kanka bir sus.
Allah'ım gel bana küçük küçük.
Ee, soğuk kahve soğuk kahve içerim bujlu.
Ya oraleti muzlu.
Niye?
Hadi kanka başlat.
Bu kadar. Bak oraletim bujlu.
Ya. Gelecek şimdi. Helal olsun da girmedi. Kanka bekle ya, ben yüklememişim ki.
Tori. Ha.
Aynen yüklememişim.
Kanka önceki maç önceki maçı da ben şey yapmıştım.
Ne? Hile mi?
Ne yaptım biliyor musun? Yok, birinci oldum. Orada ben gözüktüm. Şu an rehberini söyleyebilirim de.
Hı?
Bir şey.
Tamam kanka şey yap, başlat.
Başlatıyorum. Buzlu.
Ben başlatıyorum asıl. Çok konuşma bence. Başlattım. Çay ocağına gitti moralet. Çay ocağına gitti moraleti muzlu. Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu. Yanında çok iyi diyor fıstık tuzlu. Tuzlu kalmadıysa getir bana soslu. Sos. Şu tepedeki kızın ismi şu şu. Gel bana küçük.
Şu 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 şu.
Gel bana küçük küçük. Ya. Oraleti muzlu. Muzlu muzlu, suzlu suzlu, kuzlu muzlu da suçlu buçlu.
Bak şunu yapayım mı? Kanka bak şunu yapayım mı? Niye yapayım mı? Niye? Çok benziyor. Bir de Emir o bak bir de e, Emir, Emir Orhan ifşalaması. Emir Orhan kaça harfli? Sekiz. Sekiz kere sekiz.
altmış üç. Nerenin plakası? Erzurum. Dur bir dakika. Yoksa Emir Orhan Erzurumlu mu?
<laughs> Kanka ben de bir kez kendimi ifşalamıştım. Hatırlamaya çalışıyorum. Yaman kaç harfli? beş. beş kere beş yirmi beş. Ters çevir elli iki. Kanka elli iki nerenin plakası?
elli iki ben de bilmiyorum da. seksen birinci ki bak. seksen bir nerenin plakası? Düzce.
C.
Düzce. Ters harfli.
Ez.
Sezcü.
Ezdü.
Dü.
Düzce. Ec.
Düzce.
Eczdü.
Sez.
Düzce.
Sezcüde.
Eczüt.
Sü.
Eczüt.
Ses, bak ses. Cü. Düzce.
Kanka hala bu girmedi ama.
Ne anlam? Amerika'da ne anlamında? Five million. Kaçar?
Kanka beni ifşalasana.
Pro Yaman Gez.
Yok kanka abartma.
Kaçar?
Yaman da Yaman. Yaman'la başla. Yaman yap.
Yama Yaman Gez. Kaçar?
Ya kanka Yaman gerçi değil, Yaman Yaman. Sade Yaman.
İki, dört. Dört kere dört, on altı. On altı nerenin plakası? Trabzon. Dur bir dakika, yoksa Yaman Trabzonlu mu?
Yakın ama değil.
Ne, hangi hangi takımlısın?
Kanka ben Beşiktaşlıyım. İlimde ilimde e, Rize.
He.
Çaykur Rize.
Rize de güzeldir.
Ama bayağı yaklaştın kanka ya. Trabzon Hasan abim okuyor orada.
Vallahi ben
Hasan abim Trabzon'da okuyor.
Trab ama Emir Orhan Trabzonlu.
Gelecek ama.
Emir Orhan Trabzonlu.
Vallahi mi? Kanka ama sen yanlış yaptın. Ben beş harfliyim. Yaman kaç harfli? beş. Sen gerzi yaptın.
Beş kere beş.
Oğlum bu bir türlü girmedi.
Kanka ben iki dakika.
Arkadaşlar girmiyor. dört dakika oldu kanka girmek düşün. Girmek biler, biler mi bu oyun?
Uy, çıt diye girdi. Tam bastım girdi arkadaşlar. Şahane yani. Tam bak. Gördünüz arkadaşlar siz de. Tam bastım girdi. Cana gittim aradım muzu. Müzikal müzik Türk halkı. Şükrü Şükrü ne yapıyorsun? Beyler Türk var mı aramızda Türk? Türk var mı? Oh. Oh. Türk var mı Türk? Ah alıyorum ya. Oh. Ben ne yapacağım biliyorum. Abi birini öldürüyorum, bir ölüyorum yani. Ya abi ayağından sekiz milyon kez sıktım. Arkadaşlar şey yok.
Top tarafı. Top taşı.
Yo. Arkadaşlar şahane gidiyoruz. Öldürdüm ya, yeni silahımı verin. Normalde şu an ben D P yirmi sekizdeydim ya.
Killing spree for the red team.
Beyler, Proyaman Gers Proyaman Gers kanalını takip ediyor musunuz? E beyler.
Down. Fire.
İki numara mı? Abi nasıl olur ya? Dur. Abi yuh ya, nasıl alırsın? Arkadaşlar alacaklar yani. Son dokuz silahım kaldı. Öleceğim. Abi öyle bir şey yok ki. Tek atamaz yani. Tavayı alayım ben. Arkadaşlar, bu videoda sona erdi. Bu videoda az sürer dedim, böyle on dakika falan sürer dedim. Sürmedi o kadar fazla. Ay az. Arkadaşlar yani görüşmek üzere. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.